O daha çok böyle o niyetle atıyorum işte çocuğumuz olunca şöyle olur böyle olur gibisinden daha çok konulara girer. Ben Derya'dan önce evlenmeyi de çok düşünen bir adam değildim ama çocuğu özellikle çok düşünen bir adam değildim. Tabii ki çok sevecek.
Anne senin lokumu. Ay videoyu açmışım, fark etmemişim. Şansıyla açtık bugün videoyu ya. Bugün videoyu bu çocukla açtık. Ya çok tatlı ya, çok tatlı. Şunun suratına bakın.
Ben giderken
Ne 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 ne. Lokumum. Çiçeğim. Şuna bakın. Tamam hadi git. Kızım benim. Herkese selam dedik mi bilmiyorum. <coughs> Ay hala hastayım. Acaba dünkü dondurmadan mı oldu? Bir de salak. Ya ben ben diyorum ki sen salak mısın? <laughs> Şu camı bir açayım. Şöyle biraz aydınlık olsun. Ya çorap giyecektim sabah. Dün akşamdan lavaboya girince yerler ıslakmış. Çorabım ıslandı. Uyurken çorabı çıkarttım işte falan, koydum kenara. Baktım sabah kurumamış, giymedim. Başka çorap mı yok? Al çekmeceden giy. Ayaklarım donuyor sabahtan beri. Çorap giymiyorum, hapşurmaya öksürmeye falan başladım. Ben de böyle bir mallık. Bugün ne yapacağız? Yine baharlar gelecek kombini yapıyoruz. Seçim kombini yapıyoruz. <laughs> Hazır mıyız? Ben daha oyumu kullanmaya gitmedim. Ee, çünkü şu an saat iki falan. ikiye geliyor. Yani sabah çok kalabalık falan diye okudum uyanınca, böyle saat on buçuk gibi uyandım bugün. Sonra biraz vakit geçsin dedim. Vakit geçtikten sonra da benim gibi geç uyanıp kahvaltı edip falan gidenler gidiyordur dedim. Saat ikiye geliyor. Alt komşu yazmış bana oyun kullandın mı diye. Ben de yok henüz kullanmadım dedim. O da şey yazmış. Çok kalabalık, sıra bekliyoruz hala gelmedi dedi. Tahmin ettim, o yüzden bekliyorum biraz dedim. Biraz akşam üstüne doğru gitmek istiyorum ama çok da uzatmam. Allah korusun başıma bir şey gelir, oyumu kullanamam. Bir oy bir oydur. Başıma bir şey gelmesi önemli değil. Oy verememiş olmak benim için <laughs> önemli şu an. Tövbe estağfurullah, tabii ki başıma gelmesi bir şey. Ya şurayı bir önce düzenlemek istiyorum. Bir dakika. Böyle şimdi arkadaşlar bazı şeyler temelden çürük olduğunda ne yaparsanız yapın düzgün bir şey inşa edemezsiniz. Dolayısıyla ben her yıkadığım çamaşırı düzgünce katlayıp buraya koymuş olmama rağmen burası hep bozuk. Çünkü temelden düzgün yapmamışım. Altı bozuk olunca şöyle üstte de düzgün bir şekilde gitmiyor. Şurayı bir düzelteceğim şöyle üstün körü de olsa.
Görüyoruz.
Kalın bir onu doğru yola.
Şöyle bir düzeltelim. Ofiste geçen ne oldu? Şimdi bu pantolonlardan görünce aklıma geldi. Kareli pantolonlarım falan var ya. Dediler ki işte kaç kilosun? Diyet muhabbeti falan dönüyor ya. Diyet yapıyorum falan diyorum işte. Ben ki söylemeyeceğim. <laughs> Diye de bana beni bilir, beni anlar. Söylenmez genelde. Söylemek istemezsin falan işte. Tombik olanlar söylemek istemez. Zayıf olanlar söyler belki de. Ondan sonra işte yok efendim şu kadar kilo varsın sen. Ya yokum diyorum. Diyor ki söyleyeyim seksen kilo kesin varsın ve üstüsün falan diyor. Diyorum ki hayatımda hiç bugüne kadar seksen kiloyu görmedim diyorum. otuz bilmem kaç yaşındayım. Hiç görmedim sekiz rakamları diyorum. En yüksek kiloda olduğum zamanlarda bile. Yok hayatta inanmam da şöyle de böyle de. İşte ben dedim ki ilk başta hani bana kilomu söyletmek için yapıyorsunuz. Hani biliyorum bunun farkındayım ama söylemeyeceğim. Bu tongaya düşmeyeceğim falan diyorum. Ama iş gerçekten ciddiye bindi. Ondan sonra uygulama var e, telefonumda, işte tartının uygulaması, yağını tuzunu bilmem nelerini falan gösteriyor ya. Diyorum bakın açıp uygulamadan gösterebilirim ama buna düşmeyeceğim falan diyorum. En sonda o kadar iddia ediyor ki ben diyorum ki bakın öğlen yemeğinden sonraydı. Diyorum ki şu an bak yemek yedim. Üzerimde kıyafetler var. Tuvalete de gitmedim. Şu an beni tartıya çıkarsanız yine seksen çıkmam diyorum. Yok, inanmadı kızım biri. Neyse ondan sonra diyor ki bana ben de gideceğim seni eczanede ölçeceğim göreceğim falan diyor böyle. Dedim ki gel iddiaya girelim. Girdi, o kadar emin. Ya bir kere ben kendimi biliyorum, niye iddiaya girerim sana dedim. Buradan bir mantıken düşünmen lazım. Ondan sonra iddiaya girdik mi? Herkes montlarını falan giydi. Şuradan da kendime baharlık elbise seçeyim. Ee, hava gene de rüzgarlı. Ee, gene de biraz böyle uzun uzun bir elbise seçeceğim.
Çok heyecanlandım. Modelistim ben.
Şu nasıl? Çiçekli ama ince. Dur birkaç tane seçenek çıkartalım. Neyse ondan sonra işte aa bu nasıl? Bu da çiçekli.
Dördü olmuyor.
Bakayım oluyor mu hem deneyeyim. <laughs> Tombik olduğum için göbeğimden girmiyordu bu en son bana. Ya giriyor da böyle kasıyordu. Sonra herkes montlarını falan giydi. Ben de giydim. Dedim ki bak dedim kesin eminim şu an dedim işte iki kilo yemekten koysa dedim. Öğlen yemeği yediğim için ağır çıksam. iki kilo kıyafetten ağır çıksa. iki kilo da eczanedeki tartı yanlış ölse fazla ölse gene seksen çıkmam diyorum. İnanmıyor. Ondan sonra uygulamadan açtım gösterdim. Dedim ki bak dün sabah tartıldım buydu. Hani sabah tartılırken sonuçta aç tartılıyorum. Lavaboya gidiyorum. İşte üzerimdekileri çıkartıyorum falan tartılıyorum. Ona göre hesaplıyorum yani bu kadar bu kadar koysa gene çıkmaz falan diye. Gördüm uygulamadakini. Ben gitmiyorum. Vazgeçtim. İddiamız da şeydi. Starbucks'tan kahve ısmarlayacağız. Kesin o ısmarlayacak. Ben biliyorum yani hani sonuçta kendimi. Aa şu nasıl?
Ondan sonra biraz da böyle kalın bir şey seçmeye çalışıyorum ki. Yani üzerine e, mont falan giyerim ama götüm de donmasın yani. Neyse ondan sonra kız vaz mı geçti? Gitmiyorum ben diyor. Ben işte bütün ofistekiler diyor ki öyle şey olmaz. İşte vazgeçemezsin. Ay ne oldu? Ana telefon çat diye düştü ya. Ay nasıl düştüğünü anlamadım. Telefon çat diye yere düştü. Neyse ne anlatıyordum? İşte vazgeçtim, ben gitmiyorum. Ofistekiler de tabii ki de şey yapmıyorlar. Hani vazgeçemezsin falan böyle. Artık iddiaya girdi falan. Bu nasıl düşüyor ben anlamadım. Nasıl düşüyorsun sen? Neden düşüyorsun? Gayet sağlam gözüküyorsun. Ben koyuyorum şöyle sağlam gibi duruyorsun. Aa, manyak mı ne? Buradan mı kayıyor? Nereden kayıyor? Şuradan kayıyor herhalde. Şöyle koyayım ha. Şimdi olduğunu düşünüyorum. İşte vazgeçemezsin artık iddiaya girdin falan. Bir yandan da giyineyim. Şuradan çamaşır alalım. Çamaşırım bile çiçekli. <laughs> Neyse. Çok da kırışık ama. Neyse ne anlatıyordum? İşte işte arkadaşlar da vazgeçemezsin falan filan. Kız gelmedi bize hani. Biz hep birlikte gittik işte ofisçiye. Ondan sonra tartının fotoğraflarını falan attılar ona. İşte kaybettim, kahveleri ısmarlayacağım falan. O da dedi ki tamam ısmarlayayım ama hani bugün ısmarlamayayım falan dedi. Yani diyeceğim o ki ya bilmiyorum çok mu ama şişko gözüküyorum. Bu arada oldu ha. Geçen seneki gibi kasmıyor. Otururken kasıyor mu? Otururken de o kadar kasmıyor. İnanmıyorum. Bununla ilgili bir fotoğrafım var. Onu paylaşacağım. Böyle göbeğimi çıkmış, çekmiştim bu elbiseyi giydiğimde. O fotoğraf hala duruyor mu bilmiyorum. Eski telefonda kalmış olabilir. Düğmeler o kadar kasıyordu ki böyle duruyordu. Böyle duruyordu böyle. Şimdi o kadar kasmıyor. Demek ki biraz incelmişim. Tartıdan da belli. Neyse ne diyordum? İşte ısmarlayacağım ama bugün ısmarlamayayım falan dedi yani. Ha sonra şöyle bir te, e, tespitte bulundum ben. O kızın boyu kısa olduğu için bayağı kısa benden yani. O beni aşağıdan görüyor muhtemelen. Çünkü ben alttan büyük bir insanım. Üstüm o kadar şey değil. İnce yani üstüm. Bunun üstüne de bir tane mont falan giyeriz. Elbise ayakkabı. Oldu mu bu? Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. O beni alttan gördüğü için benim çok affedersiniz götüm kocaman olduğu için <laughs> bence o o yüzden benim çok fazla kilolu olduğumu düşündü. Tamam şu anda da fazla kiloluyum ama olduğumdan daha fazla olduğumu iddia ediyor yani sonuçta. Ben dedim ben nasıl gözüküyorum ya diyorum hani ondan sonra işte senin giyim şeyini değiştirelim falan filan diyor işte. Bu da böyle yine çiçekli bir elbisemiz. Ama bu daha çok mesela göbeğim çıktı bunda.
Bu da fena durmadı ama arkadaşlar bir an önce kilo vermem lazım ama sabahtan Nutella yedim.
Derya da bana bir ara
Aa, bir tane elbise almıştım, yıkadım. Kuruyor demiştim ya size, gösteririm fırsat olduğunda demiştim. Onu göstereceğim bir dakika. Ay kurumamış ama daha ya. Şuraları falan ıslak görüyor musunuz? Aslında çok güzel bir elbise. Şu kenarlarından böyle yırtmaçları var. Bir dakika hemen giyip çıkaracağım ya. Bir giyeceğim ya, bir görün. Islak üstünde durmayacak neticede. Bir, bir noktası kurumamış zaten şu anda. O da muhtemelen üst üste bir şeylerle beraber serdiğim için.
Annem, babam, ablalarım, bir de bir ablamın
Evet giydim. Ay <laughs> ıslak yerinden de nasıl? Şu anda belim dondu. Şöyle kenarlarından e, dekolteli mi diyeyim? Öyle bir elbise ama istediğin gibi e, burayı açıp kısaltıp küçültüp büyütebiliyorsun mesela.
Grand tuvalet falan ama konuya giren olmadı.
Şöyle bağlarsın.
Yani bir daha konuya girdi.
Burası da böyle. Hem bedenin elbise... Ah!
Kahveler geliyor, gidiyor hala bakıyor, biri oradan soğuk anlatıyor, biri oradan ben alıcıyken.
Yırttım mı lan? Yok. Hem böyle elbisenin bedenine müdahale edebiliyorsun. Mesela bu olsa buralardan küçülün, küçültürsen daha dar bir şey olabilir. Hem de işte böyle dekoltesine ve modeline müdahale edebiliyorsun. Şöyle yanında bir yırtmacı var. Görüyor musunuz? Bir dakika.
Söylüyordum ki Derya'nın yirmi dört yaşındaki kuzeni kesti.
Heh.
Yanlışlıkla. Dedesi kesecekti normalde.
Dur. Nasıl? Nasıl duracağım ya? Şöyle mi? Heh. Aynen şöyle yanında bir yırtmacı var. Bunu da böyle yaz gelsin de giyeyim diye hevesle aldığım bir elbise ama biraz daha göbeğimi küçültmem lazım. Daha güzel durması için. Yine bile o kadar aşırı kötü değil yani. Kötü ama aşırı kötü <laughs> değil. Şimdi diğer elbisemi giyeceğim. Bunu giyeceğim ama bu yani bunu giymeyeceğim muhtemelen çünkü bu bayağı ince bir şey. Donarım herhalde diye düşünüyorum.
Çok bilemedim. Olmayacağım kabul etmedi.
Şimdi sıradaki elbisemizi giydik.
Bu Ankara'yı dokuz.
Sıradaki çiçekli elbise.
Ne olsaydı on olur.
Aa, indiremedim astarını.
iki yüz elli kere sorduğumuz bir soru değil.
Heh.
Zaman kazanamazsın yani.
Ama ay daha mı dar oldu ya bu? Ama en çiçeklisi de bu şimdi Allah için.
Zaman telefonlardan
Denediğim elbiselerin içinde en çiçekli olan da bu oldu. Ama bunu indiremedim astarını. Bir dar oldu üstü. Heh.
yani şeye dikkat etmiyor bazen.
Heh. Arkadaşlar ya göbeğime bakın. Bunu vermem <laughs> lazım acilen. Bu da yanlarından yine yırtmaçlı. İki yanında da var bunun. Ama şunu giyeceğim.
En beğendiğim fiziki özelliği yani oluyor mu bilmiyorum ama gülüşü.
Bunu giyeceğim.
Ha.
Bunu giyeceğim herhalde. Üzerine bir şey giyerim. Çorap giyerim ayağım. Ayağım donuyor.
Neyse, ben oyumu tabii ki Kemal dedeme vereceğim. Asla görüşümü saklamıyorum. Herkes farklı görüşlü olabilir. Ee, yani herkesin farklı farklı görüşleri olabilir ama bence kesinlikle ve kesinlikle oy kullanmalısınız. Kendi geleceğinizin nasıl ilerlemesini istiyorsanız, gelecekte nasıl bir hayat, nasıl bir Türkiye istiyorsanız ona, onu siz kendiniz seçmesiniz, kendiniz karar vermesiniz. Yani ben A partisine, B partisine oy vermem, vermekten ziyade oy vermeyenleri hiç anlamıyorum. Ya sen bu kadar mı kendine değer vermiyorsun? Bu kadar mı hayatın senin için önemsiz ki senin yerine başkaları karar veriyor? Ben sana sokakta geçerken o üstündeki ne giymiş, ne giymişsin ya, o ne biçim bir şey falan filan diye mesela laf atsam, bir şey desem sana ne dersin? Ben bunu beğendim, ben giydim dersin. Bu benim hayatım dersin. Peki neden bunu siyasi liderini seçerken, Türkiye'yi ve seni yönetecek insanları seçerken ki bu üzerindeki kıyafetten çok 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 daha önemli bir konu. Neden bunu yapmıyorsun? Ben gerçekten bunu anlamıyorum. Yani o yüzden lütfen arkadaşlar, lütfen ama lütfen oyumuzu kullanalım. Kendi geleceğimizi kendimiz seçelim diye düşünüyorum. Burada benim e, benim seçeceğim lideri desteklemeyenler olabilir, aranızda destekleyenler olabilir. Ee, istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Bütün yorumlara açığım. Ama ben kimsenin kendi görüşünü saklamasını düşünmüyorum. seksenlerde değiliz. A'sın B'sin diye kimse birbirine girmesin. Biz farklılıklarımızla güzeliz. Farklılıklarımızla değerliyiz. Türkiye zaten e, birçok farklı kültürün, farklı insanların, farklı görüşlerin yer aldığı e, karışık e, kültürlerin bulunduğu, Suriyeliler geldikten sonra özellikle çok fazla karışık. <laughs> Bütün dünya dünya şeyine hitap ediyoruz. Yani Suriyesi, Afgan'ı, her şeyden herkese hitap ediyoruz. <coughs> Her neyse. Kısacası dediğim gibi yani annenizle, babanızla, kardeşinizle, çok yakın arkadaşınızla bile farklı görüşlere sahip olabilirsiniz. Bu yüzden kimse kimseyle kavga etmesin. Herkesin kendi bir görüşü var. Herkes herkese saygı duysun. Ama e, neyse, neyse konuşmayacağım. Siyasete girmeyeceğim. Bu bir siyaset kanalı değil çünkü. Ben zaten siyaset de yapamam. Yapmayı da sevmem. Ama neticede benim kendi bir görüşüm var. Kendi görüşümü desteklerim, savunurum. Ee, ama çen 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 de kimseyle kavga etmem yani bu konuyla ilgili. Sen öyle mi düşünüyorsun? He kardeşim der geçerim. Senin kafan buna yatmıştır. Mantığın bunu alıyordur. Sen tamam okey der geçerim yani. Onu döndürmeye, değiştirmeye falan filan çalışmam. Ha biri bana sorarsa ki ya kararsızım sence ne yapayım falan. O zaman kendimce, kendime mantıklı gelen şeyi savunurum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.